Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ocuvit'in omega-3 içeriğinin göz sağlığına faydalarını anlatacağım. Sarı nokta hastalığına karşı mücadelede omega-3 yağ asitleri, özellikle DHA, retina sağlığı için kritik bir rol oynuyor. Ocuvit'in içinde bulunan omega-3, gözdeki sinir hücrelerini destekliyor ve makülanın sağlıklı kalmasına yardımcı oluyor. Türk kültüründe balık yemenin gözlere iyi geldiği hep söylenir. Ocuvite de bu geleneği modern bir şekilde sürdürüyor. Formülünde 600 mg omega-3 ve DHA bulunuyor. Bu da günlük ihtiyacınızı karşılamak için ideal. Araştırmalar omega-3'ün sarı nokta hastalığının ilerlemesini yavaşlatabileceğini gösteriyor. Ancak eğer EPA içeren bir takviyeye ihtiyacınız varsa doktorunuza danışabilirsiniz. Ocuvit'i düzenli kullanarak gözlerinizi güneş ışığı ve ekranların zararlı etkilerinden koruyabilirsiniz. Büyükannelerimizin balık yağı önerileri gibi bu takviye de gözlerinize şifa olabilir. Daha fazla ipucu için takipte kalın. https://pmc.ncbi.nlm.nih.gov/articles/pmc9610847/